Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft animasyon videosu izliyoruz. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok çok mutlu ederseniz hemen başlayalım. Şöyle. Şu kadar ses yeter herhalde. Beni duyuyorsunuzdur. Öyle umut ediyorum. Bu kaçtı? İki tane animasyon izleyeceğiz arkadaşlar. İlerletme falan yapmayacağım. Arkadaşlar bu arada daha güzel videolar çekmeyi umut ediyorum. Gördüğünüz gibi hani animasyon videosu çekmeyi umut ettim. Çünkü animasyon videolar bayağı izleniyor. Hani. Ha burada arkadaşlar ben bir ben bu animasyonları biliyorum. Ben çok eskiden izliyordum. Ama size spoiler vermeyeceğim. İkisini de biliyorum. Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım. Ee, istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın, ben de onu çekeyim. Tamam mı? Ama bilgisayar oyunları yazmayın çünkü bilgisayardan video çekemiyorum. Telefondan çekiyorum. Hani mobil oyunları yazın. Öyle değil. Telefon oyunları. İnşallah benim sesim iyi geliyordur.
Şimdi köye zombiler saldıracak. Köylüler de hazırlandı. Zaten şu anda gördünüz. Bakın bir tane köylüyü öldürdüler. Geçen öldürmediler de yaradı, yaraladılar. Bunlar da kaçacak şimdi. Göreceksiniz. Bakın. Köylüler kazandı. Köylüler hep iyidir. Zombiler hep kötüdür. Happy lama sad lama. <laughs> Öyle bir şarkı vardı ya. Unuttum onu. Happy lama sad lama. Videonun sonunda da o şarkıyı açarım. <laughs> Acaba arada ben Minecraft'ı iyi oynuyorum yani. Bir keresinde yani bilgisayardaki Minecraft'ta ama bir tane köy bulmuştum. Köyün yanına yirmi ya işte yirmi uzunluklu, yirmi bloklu, yirmiye beş bir kuarstan ev yapmaya çalışıyorum. Game mode'dan değil bu arada. Hayatta kalmada yapıyordum. Nether'daki bütün kuarsları toplamıştım. Sonra abi Minecraft'ı sildi, o şey de gitti işte. Ay bilgisayar bozulmuştu. O evde gitti. Bir hafta uğraştım, ev gitti. Deli gibi Nether'a gidiyordum. Hep Nether'a gidip bayağı bir kuars topluyordum. Bir buçuk hafta falan sürmüştü bitirmesi. Hatta bitmemişti bile. yirmiye beş bir ev yapıyordum. İkinci katı da çıkacaktım. İkinci kat ne zor oldu. İkinci kat bayağı zor olurdu. Çünkü abi Nether'a gidip kuars bulması sıkıntı. Hatta toplaması da sıkıntı. Bir tane Nether'da şey kalesi bulamadım. Nether kalesi. Ve köye denk gelmem de iyi olmuştu.
Şu anda gördüğünüz gibi zombinin çocuğu kayboldu, o da sinirlendi tabi. Bunlar da o elmasların peşindeler. Siz gördünüz ama ben görmedim. Zaten görmeme de gerek yok. Çünkü animasyonları biliyorum. Zaten gözünde zümrüt işareti çıkıyor. O sandığın içinde deli gibi elmaslar var. Ama ben çalmazdım yani. Uy. Bam. Çocuk kaçırıldığı için hiç umurumda olmuyor. Bakın. Tam vuracakken babası geliyor, kurtarıyor. Dırırı, dırırı, dırırı. Bunlar da sonra arkadaş oluyor. Ee? Ee? <laughs> Ne? Sizi de eğlendirmeye çalışıyorum bu arada. Bu video yirmi beş dakika falan olur. Ah. Bu da ikinci animasyon. İkinci animasyon çok güzel ya. Birinci animasyon çok sıkıcı. Bu daha güzel. Bak şimdi çocuğu iksiri isteyecek. Köylü elli zümrüt diyecek. Cadını, cadının sevinişine bak. <laughs> Yalnız bu köylüler niye hep zümrüt istiyor onu da anlamış değilim. Köylüler zümrüt de yazsın ne ya? Hep zümrüt istiyorlar. Bir de zümrüt çok zor zor bulunan bir şey. Bir de çok kötü itemler veriyorlar yani. Anlamadım. Ama yani mesela on sekiz tane tavuk etine falan bir tane de zümrüt verebiliyorlar. Bam. Bunların özel güçleri var ya.
Zombilerin evini bastılar, sonra köylülerin evini basacaklar. Bundan sonra göreceksiniz zaten. Sanki spoiler verdim galiba. <laughs> Spoiler vermeyeceğim dedim, spoiler verdim. Ha, burada animasyonları birçok hatırlıyorum. Çok fazla hatırlamıyorum ama bazı yerlerini hatırlıyorum. Şimdi çocuk kaçacak mıydı burada ya? Ben hatırlamıyorum onun burasını. He, orada duvara itip kaçacaktı, doğru. Hatırladım. İtti. Sonra çocuk kaçacak, köylü kö köye köye gidecek. Oy. Zombiler ölmüyordu galiba ya. Ben zombiler öldü diye biliyordum. Zombiler ölmüyordu. Galiba. Tam hatırlamıyorum. Küçük zombi köye gidecek. Şu küçüklerden nefret ediyorum ya. Çok hızlı koşuyorlar. Bir de hiç vurulmuyorlar. Küçük olduğu için. Küçüklerden nefret ediyorum Minecraft'ta. Bu da onların patronları. Aha, gördü. Oraya kayamazsınız lan! Sizin ben ağzınıza sıçayım. Şerefsizler. Hop. Arkadaşlar bu arada Paşa Fencer videosunu silmeyi düşünüyorum. Çünkü orada hiç sesim gelmiyor. Ama en çok izlenen videom bu yani. Silsem mi silmesem mi karar veremiyorum. Onu da siz yorumlara yazın. Acaba bu animasyonu bilen var mıdır ya? Bence vardır abi. altı yıl mı geçti aradan? Yıl üç yıl. üç yıldır bu animasyon var. Bence tanırsınız. Bir de şey animasyonları çekmeyi düşünüyorum. Neydi o adamın adı? Neydi ya, unuttum. Alan Baker mıydı? Ana Alan Baker. Alan Baker animasyonları da çekmeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Adamlar buraya da geldi. Buraya da yakacaklardı galiba. Uy. Sesini açayım. Ben de sesle uğraşırım. Run. Bizim burada bir işe yaramıyor ki Minecraft'ta. Sadece köylülerden alışveriş yapıyorsun, o kadar. Ve ya internet gitti ya. Evet arkadaşlar bir videoda sorun çıktı. Biraz geri sardım, düzeldi. Kaç p bu video? bin seksen p. Normalde üç yüz altmış izlerim. Siz iyi görün diye yaptım. Yakıyorlar köyü. Şerefsizler. Minecraft'taki özel kılıcımı alırsam var ya bunları gebertirim ben. Ben çok iyi setler yapıyorum. Bam. Ben çok iyi setler yapıyorum. Adamlar bana dokunamıyor. P V P'mi geliştiriyorum. <laughs> Dur. Ne oluyor lan? Hmm. Ne yapsam acaba? Ne yapıyorsun kanka? Ne oluyor lan? Hmm. Ne oluyor? Ee, babam gelmiştir. Baba. Kim geldi ya? Kötüler mi geldi yoksa? Gel lan buraya. Gel. Gelsene ola.
İşte budur be. Evet. Ben de köylüleri seslendireyim. Yes. Kaçın! Ne oluyor lan? Sen kimsin lan? Kılıcımı çekerim, öldürürüm seni ha. <laughs> Ne oluyor? Ne oldu lan? Kardeşim! Ağzına sıçayım senin. Gel lan buraya. Kaçma. Yes. Lan köy yakıyorlar. <laughs> Coştur. Gelin lan buraya. Kaçın. Pardon, kaçmayın. Oğlum. Baba. Eğer bir adım daha yaklaşırsınız onu öldürürüm. Yaklaşma. Dur orada. Sıçtım ağzınıza. Kaçma lan. Ya gene mi internet gitti? Omunun. Durduruyorum. Ha tamam. Daha devam ediyor. İnternet gidip duruyor ya. Hmm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnternet gidip geliyor. Çıldıracağım. Baba. Ne yapacağım şimdi ben? Ben de seslendiriyorum ha. Hmm. Baba.
Woo! Oğlum eğlenceli mi? Ne yapacak? Olamaz. Onu babası geri dönecek. Gideyim babasını bulayım. Girebilir miyim? Tabii. O da köyün büyücüsü galiba. Evet. Haritaya bakayım. Evet. Pusulamı alayım gideyim. Babam. Seni özleyeceğim. Seni çok özleyeceğim. Nerede oldun? İçeride gelir. Gelir. Ne yapacağım şimdi? Ne yapıyor bu? Ve işte mutlu son. Değil mi? Mutlu son. Hey işte orada. Oğlum. Baba. Mutlu son. Tamam, bitti zaten. Şimdi ne yapıyoruz?
Happy lama sad lama. Şu.
Göz altında kusursuz bir görünüm için
Ya reklam.
Şimdi cildini tazeleme zamanı. Maybelline New York.
Happy lama sad lama.
Miss your next golden opportunity.
Reklamına.
F X T M to start.
Kaç dakika oldu lan video? yirmi iki dakika olmuş.
Happy
Lama sad lama. Lama lama.
Big fat mama llama. Happy llama Mentally disturbed llama.
Sad lama.
Super llama drama llama. Big fat mama llama.
Happy lama sad lama.
Mentally disturbed
Lama. Lama drama.
Big fat mama llama.
Tamam yeter.
Llama sad llama. Mentally disturbed llama.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Mama.